Adım Enver, soyadım Türkmen.
Enver amca, aslınız nereli?
Aslım Cebir'den gelme. Talas'a bağlıydı eskiden.
Evet.
Şimdi gene Talas'a bağlandı. Oradan gelmeyik.
Ama sen doğma büyüme buralısın değil mi?
Doğma büyüme burada, buralıyım.
Peki sizin ilk dükkanınız, babanın dükkanı neredeydi?
Babamın dükkanı Fenese Yukarı Mahallesi, Fenese Caddesi'ndeydi.
Oradaydı değil mi?
Oradaydı.
Peki siz küçükken sen çıraklığında Develi'de tahmini kaç tane kalaycı vardı?
Benim şeyin adını sen getir. Benim bu mesleği dükkanı açtığımda Melek Girmez'de, bizim Develi'de Melek Girmez diye bir dükkan, mühit var. Oraya dükkan açtığımda altmış altı kalaycıydık.
altmış altı.
altmış altı kalaycıydık. Sanayiye altmış dokuzda buraya çıktık.
Evet.
Sanayiye çıktık. Buraya çıkan otuz altıya düştüydü.
Evet.
Şimdi de iki kişi, bir ben varım bir de yukarıda arkadaş var. Bu benim meslek, baba mesleği. yetmiş kırk üç doğumluyum. bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum. kırk üç doğumdan bu zamana bir yaşındayken bu mesleğin içindeyim. Babam rahmetli getirirdi. Annem vefat etmiş. Getirir oraya oturturdu. Orada beklerdik. Halen yetmiş altı seneden beri bu mesleği çalıştırıyorum ve de dağlar kadar da memnunum.
Memnunsun.
Memnunum. Dört oğlan, iki kız yetiştirdim bu mesleğin sayesinde. Oğlanlara verdim, oğlanlar okudu, hep memur, amir oldular. Çok şükür elhamdülillah. Kızlarım da burada aynı. Ben de şimdi aynı işe devam ettiğim için çalışmak taraftarı oluyorum ve çalışıyorum. Çocuklar ille baba bırak yeter kalan diyorlar.
Ama duramıyorsun değil mi?
Kesinlikle bırakmam. Baba da mesleği olduğu için babam rahmetli derdi ki oğlum ne zaman yürüyemeyecek şekilde geldiğin an bırak, yoksa bırakma derdi. Halen de bırakmıyor.
Allah hayırlı uzun ömürler versin sana da. Senden sonra bu işi yapacak ailede biri var mı?
Benden sonra ailede yapacak bir tane en büyük oğlum vardı, vefat etti kalp krizinden.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Onun için şimdi şu durum karşısında e, bu meslekle başladım başladım. Beş tane çırağım var, kalfam var.
Beş tane var yani.
İkisi Dellal uşağında, Yahyalı'nın Dellal'ı, biri Yeşilhisar'daydı. Bunlar da vefat ettiler.
Öyle mi?
Şimdi Yahyalı'daki çalışıyor, Allah var.
Şu an sen burada yalnız yaşıyorsun.
Yalnızım burada.
Peki Enver amca, vaktini de fazla almak istemiyorum da dükkanda senin en eski kalay hangisi? Şey kalay diyorum. En eski bakır e, malzeme hangisi şu an göster desek var mı elinde?
Bir tek bu var.
Şu büyük kazan mı?
Evet, büyük kazan.
He, kaç yıllıktır?
Bu büyük kazan, bu büyük kazan rahmetlik babamın yadigarı. Bu kulpaklarınıdı.
He.
Ortada yamalığı görüyor musun?
Evet, yamalık var orada.
Evet bak bu diş. Bu dişleri benim rahmetlik bu yamalığı babam bulmuş. Adam getirdi, biz bilirik babam.
He, altı. Şurası delindi o zaman bunun şura.
Ora, tabii ora deliydi, yaptım. Adama dedim ki sana ben sıfır kazan vereyim, bu kazanı bana ver.
He.
Ya nasıl olur? Ya kardeşim bu olmaz. Ben sana aynı kazan vereceğim. Adama tuttum aynı sıfır kazan verdim, bunu aldım. Niye? Babamın mesleği, hatırası. Bak şimdi hemen andık.
Değil mi?
Ben ölene kadar bu burada asılı durur. Ben öldükten de çocuklar niye sesim bana?
Bunların hepsi bir hatırası, bir anısı var sana yani.
Hatıra. Tabii. Şu gördüğün körük.
Şu, ha, onu soracaktım torbanın içindeki.
Evet.
Şu makineye ayağıyla çalışan mı?
Bu ayağına çalışır. Evet, ayağına çalışan.
He. O da babadan kalma o zaman sana.
O da babadan kalır.
He.
Onları böyle asarım.
Heh. Şimdi bizim kazanı kalaylayacağız değil mi Enver amca?
Şimdi senin kazanı kalaylayacağım.
Nasıl, iyi mi, kaliteli mi ya bari?
Kalitesi güzel, iyi, temiz ondan sonra. En evvela ilaçladım. Şimdi tuzurufu diye bir ilaç var.
Ney var amca?
Tuzurufu.
Ha, tuz ruhu.
Yani ilaç.
Anladım.
Onu çalacağım. Ondan sonra güzelce ne kumuna sürte sürte yıkayacağım. Ondan sonra örse geçeceğim, karşı örse. Örse doğurtacağım eğerlerini. Ondan sonra ocağın başına geçeceğim, kalaylayacağım.
Ha şimdi bunu aldın böyle hemen kalay vurmuyorsun buna.
Hayır. Bu iki sefer ilaç, bir höslük diye bir ilaç var, ona girdi şimdi.
Ha, bak.
Tekrar çıktı, şimdi tuzlu diyeyim ilaca giriyor. O ilaçtan sonra örse doğrula eğerlerini, güllerini doğurtacağım. Ondan sonra doğrulduktan sonra ocağın başına geçip kalaylayacağım.
Tamam amca.
Sen geriye duracak, sana tokanır.
Ha, biraz şey evet.
Sana tokanır. Şimdi çalmaya başladık. Güzelce bak. Bu biraz kapkaraydı. Yani yağını, pasını, kirini, kırpanı iyice yumuşatır. Şu içine attığın kum. Şu elime aldığım çabuk yani
Bes. <laughs>
belli yani.
İyice bir de kumuna sürteceksin şimdi.
Tabii bir de şimdi kumuna. Şimdi kumuna sürmeye başladık.
Bak, ayna gibi oldu.
Evet. He.
Ha, şimdi ocağın başına geçtim. Ha. Şimdi de doğru diyor. Oraya gidecek. Ocağın üstüne koydum.
O pamuk değil mi?
Bu pamuk.
Evet. Normal pamuk. He.
Normal pamuk. Kalaycı pamuğu gelir.
Kalaycı pamuğu.
Şimdi şu attığım nişadı belli de ısındığını ısınmadığını görüyor musun?
He.
Başını orada tutar.
Şimdi o nişadır dediğimiz toz olmayınca kalay bakıra tutmaz.
Kalay tutmaz.
Anladım.
Tutmaz.
Anladım.
Şu da kalayımız.
Evet, ayna gibi olmaya başladı.
Tabii.
<laughs> İyice eridi kalay.
Alabilir abi.
Oo, ayna gibi oldu hemen amca.
Tabii.
<laughs> Ellerine sağlık. Oo. Evet. Rahat bu kırk yıllık var. Bizim bu harenin.
Fazla.
Fazla değil mi? Buna hareni diyor değil mi?
Esas.
Evet.
Bunlar hareni derik.
Hareni.
Hareni. Bunlar büyüm ıbrık.
Bir aşırma.
Bunlar aşırma.
Şunlara aşırma.
Bunlar aşırma derik.
Bir küçüğüne stil deriz değil mi bunu?
Hep küçüklerine de stil derik.
Bunu da mı kalaylayacağım bunlar?
Bunlar da sayacağım.
Hmm.
Bunlar da. Esas
Hacı abi hayırlı işler.
Sağ ol. Dedim ben sabahleyin bu adam yok dedim.
Ne yaptın, sabah uğradım da.
Geç geldim.
Tamam.
Geç geldim. Sonra da el arabalarını diyanetim. El arabasını görünce tamam dedim.
Sonra bunun kendine göre tavuğu var. Yani tavuğu bulduğunuz mu yapın, yoksa yapışır. Sonra mesela bunun bu boya gibi değil. Bu tam dibine işliyor yani. Onun için bunlar boya gibi çıkmaz. Bu da böylece bitti abi.
Bu da şu kardeşiyle yan yana tutayım da farkı görek. Evet. Ellerine sağlık Enver amca.
Bir şey değil canım. O. Ayıp ediyor.
Tamam Enver amca, çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Amin.
Eli, eli öpülecek ustalardansın.
Amin. O Allah şey değil.
Çok teşekkür ettim sana.